Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık.